Yani Suriyeli olmayan P Y D içindeki P K K'lılar arındırıldığında toplam yüzde on beşine, geri kalanın yüzde on beşi ancak P Y D'li oluyor. Geri kalanlar Arap güçleri oluyor. Şimdi Arap güçleri ikiye ayrılmış durumdalar. Bir kısmı diyor ki ya biz askerlik falan yapmak istemiyoruz. Biz köyümüze dönelim. Yani yüzde yetmiş bakın, yüzde otuzu otuz beşi böyle diyor. Hayır diyor, ben daha yeter diyor ya. Madem bitti zaten bu iş. Ben köyüme döneceğim, marangozluk yapacağım, tarım yapacağım, hayvan yapacağım. Bana ne diyor artık silah milah beni ilgilendirmiyor diyor. Bir kısmı da diyor ki hayır diyor, biz asker olarak geldik. Madem öyle en iyi bildiğimiz şeyi yapalım, ne yapalım? Suriye ordusuna katılalım. Bunların ikisi, yani kalan yüzde otuz beş ile on beşi toplarsanız yaklaşık işte otuz beş, kırk, elli yarıya yakınına düşüyor. Bunlar dağıtılacaklar şeyin içerisine. Bunu şeyden söyleyebilirim. Suriye ordusu içerisine dağıtılacaklar.
Yani eritilecek.
Yani eritilecekler. Ya bakın oradaki Kürtler de Arapça biliyor. Değil mi? Biliyorlar. Yani dolayısıyla bir iletişimde bir şeyde bir sorun yok. Ama neticede bunlar dağıtılacaklar. Yani homojen bir işte e, S D G kolordusu, S D G tümeni falan olmayacak. Bu çok önemli. Yani en önemli ayrıntılardan birincisi bu. İkincisi askeri açıdan baktığımızda işte icra komiteleri. Ne diyor? Sınır hatları, gaz, petrol sahaları, şunlar bunlar. Hani tamamen diyor uyumlanacak diyor bir yoruma göre. Bir yoruma göre entegre olacak diyor. Bir yoruma göre de işte devredilecek diyor. Ya şimdi zaten o doğalgaz, petrol vesaire yatakları, yani buranın doğal kaynaklarını merkezi yönetim işletmezse dev, devlet olamaz. Yani bu olacak. Valiler, kaymakamlar merkezi yönetim tarafından atanacak. Yani ha, yerel yönetimler farklı olabilir, o önemli değil. Ama sonuçta yeni kurulacak işte meclis, Temsilciler Meclisi diye ifade ediliyor. Burada da bu meclis içerisinde de işte çok çeşitli gruplar, etnik, dinsel, mezhepsel olarak e, kendi nüfus yoğunluklarına göre siyasal olarak da temsil edilecekler. Bu sağlıklı. Ama askeri açıdan baktığımızda burada işin bir ağırlık merkezi var. Bunu burada söyleyeyim. Bu P Y D kontrol ettiği tünelleri Suriye'nin meşru güçlerine, Ahmet El-Şara'ya bağlı güçlere teslim ettiği an savaşma kabiliyeti ortadan kalkar. Bu kadar basit. Yani benim Suriye'de gözlemleyeceğim şey bu.